Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Aksa Akrilik ile devam edelim. Şimdi şirketimiz tarafından zaten benim bugüne kadarki dönemde iki bin yirmi birden beri hep anlatıyorum. Aksa, Alkim, Kordsa. Yani bu üç şirkette biz her zaman beğeniyoruz bu şirketleri. Özellikle Aksa Akrilik. Kordsa zaten tamamen ülkemizin gurur kaynağı olan bir şirketimiz. O bambaşka bir hani dünya diye ifade edebileceğimiz bir şirket tabii ki de. Aksa ve Alkim'de yaptığı yatırımlarla tabii ki çok ciddi önem arz eden diğer şirketlerimizden tabii ama tabii Aksa biraz son bir yıldır geri kaldı. Bu açıdan biraz yatırımcı düzenli temettü de ödeyen şirketlerimizden Aksa Akrilik düzenli büyüyen, düzenli ilerleyen, düzenli temettü de ödeyen.
Yani her açıdan güzel şirketlerimizden. Bu tartışmasız olan bir şirket Aksa Akrilik'te, aynı Alkim ve Kordsa gibi, bunu da vurgulayalım. Ee, ama e, son bir yıldır biraz yatırımcıların sabrını zorlamaya başladı. Şimdi gelelim konumuza. Peki Aksa Akrilik hareketi gelir mi? Aksa Akrilik'te artık beklenen o bir yıllık bekleyişi sonunda güzel bir hareket ortaya çıkar mı diye sorduğumuzda bunun cevabı evet. Ama yani bir e, sınır var, bir bariyer var, bir engel var. E, o noktayı eğer aşarsa evet, yani bir e, önümüzdeki dönemde bir Aksa Akrilik hareketi beklemenin gerçekten rally, bir pik hareketi, sonunda o beklenen hareketlerin geleceğini anlatmanın mantıklı ve objektif bir şekilde beklenip olasılıkların bizden yana döndüğünü, rüzgarın bizden yana rally'e doğru estiğini anlatıyor olabileceğiz. Bakın ne zaman? Bu sizlere çizmiş olduğum üst band kırılınca. Yani ben Aksa Akrilik'in buraya doğru gideceğini düşünmekteyim. Önümüzdeki dönemde seçimden sonraki süreçte yani bunlar rahat rahat gelecektir. Yani bu açıdan herhangi bir şüphemiz Aksa ile alakalı yok zaten ama bize artık bir rally lazım. Yani iki bin yirmi ikinin sonu, iki bin yirmi üçün başı, iki bin yirmi üçü böyle yedi bitirdi. Yeni yıla başladık. Mart ayı geldi. E, hala elde var sıfır. Borsa rekor kırıyor. dokuz binler, dokuz bin üç yüzler geldi. Hala elde var sıfır. Yani sıfırdan kastım bu. Yani teknik manada yeni bir boyut aşılamadı. Şirket tarafına baktığımızda hiç yeni bir boyut, e, trend kırılımı, yeni bir sayfa açılamadı. Hala aynı fiyatlarda geziniyor şirket. Doğru değil mi? Bu yüzden şimdi gelelim o noktaya. Bakın takip edin. üç, dört, beş kez test edilen bu noktaya doğru ben yine bir eğilim bekliyorum Aksa Akrilik'te. Bu da şirketin yüz on, yüz on üç gibi bir bant aralığı anlamına geliyor. Bu açık ve net öncelikle ifade edilmeli. Bu şirket rahat rahat burada doğru ilerleyebilir. Hatta seçimden sonraki sürece bakarsak yüz on beş anlamına geliyor bu rakam. Yani yüz on beş aşılırsa da özellikle pik hareketi, rally gelecektir Aksa Akrilik'te. Bak bakın bunlar net. Ama şirket tarafında tabii ki bunların hala net bir şekilde yani yüz otuz gelir mi? yüz elli gelir mi? iki yüz olur mu? Bunları söylemek için çok çok erken. Yani hayal. Hani bir Aksa Akrilik için iki yüz beklentimiz tabii ki olabilir. Ben beklenti olmaz demiyorum. Beklentinin burada gerçek olup olmadığını tartışıyorum. Beklentinin gerçek olabilmesi için yüz on yüz on beşin kırılması lazım. O rakamlar aşılırsa tabii ki de yüz elli de beklersin, iki yüz de beklersin. Neden olmasın? Ama bunlar olmadan bu sadece beklentiden ibarettir. Teknik bu desteklemez deriz. Bu yüzden Aksa Akrilik'te ben bir sorun hani zaten temel anlamda ve uzun vadeli anlamda olmadığını bir kez daha söylüyoruz. Beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi olmaya devam ediyor. Ana trend seksen beşten geçiyor. Ara trend şirket tarafına baktığımızda elli günlük ortamın desteklediği doksan iki rakamından geçiyor. Şüphesiz bunlar açık ve net ifade edilmeli. doksan ikinin altına inmedikçe momentum kaybetmez. seksen beş altına patlamadıkça şirket bozulmaz. Bunlar özellikle vurgulanmalı. Ama dediğim gibi yani yüz on yüz on beşe de gideriz.
Yüksek olasılıkla yükselişlerde görürüz. Bu hafta önümüzdeki Şubat'ın sonuna kadar ya da Mart ayında her neyse. Ama dediğim gibi öyle olağan dışı bir beklentiniz varsa daha erken yüz on yüz on beş gelsin, sonra tekrar bir kez daha bakalım. Şu anlık her şey güzel gözüküyor. Şirket rahat rahat şöyle bir önce yüz beşe gider. Sonra da yüz on yüz on beşe doğru gider diye düşünmekteyiz. Bilginize diye özetleyebiliriz. Durum bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kalan yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.